Evet sevgili öğrenciler, aritmetik diziler konusunu ele almış olacağız. Dizilere devam ediyoruz yani. Sevgili arkadaşlar, aritmetik diziler bildiğimiz gibi e, dizilerin en önemli konularından birisi sevgili arkadaşlar. A bir eşittir A bir şeklinde yazabilmek mümkün. A iki eşittir A bir artı K. Heh, demek ki ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir sonraki terime K ekliyoruz. A üç eşittir neye? A bir artı iki K. A dört neye eşit gençler? A bir artı ahanda üç K. Demek ki böyle böyle ekleye ekleye devam ediyoruz. İşte biz bu K sayısına ne diyoruz arkadaşlar? K sayısına ortak fark. Demek ki dizilerde, aritmetik dizilerde ortak fark çok önemli. Demek ki bir sonraki terime geçmek için K'yı ekliyoruz. Yani kısaca ardışık iki terim arasındaki fark bu ortak fark olmaya adaydır gençler. A N eşittir ne dedik? A bir artı gördüğünüz gibi n eksi bir çarpı K şeklinde şöyle yazabiliriz gençler. Gördüğünüz gibi A N eşittir A bir artı n eksi bir K. İşte dizilerin genel terimini de kurarken hep buna göre kurmuş olacağız. Yani gençler şu ifadeden ilham alırsak A N eşittir dedik sevgili arkadaşlar. Bu n yerine bir sayı yazalım. Mesela sekiz yazalım. A sekiz nedir gençler? A bir artı kaç? yedi K. Biraz böyle pratikleşelim istiyorum. A on üç eşittir neye gençler? A bir artı on iki K şeklinde şöyle şöyle yazabiliriz gençler. Demek ki gördüğünüz gibi dizinin terimlerini kurarken bu şekilde birbirine bağlamak çok önemli. A sekiz eşittir A bir artı yedi K, A on üç eşittir A bir artı on iki K şeklinde arkadaşlar. Demek ki A birin üzerine on iki basamak eklersem A on üçe ulaşmış olurum arkadaşlar. Böyle bir manzara ortaya çıktı. Buradan biz ne yaptık? İşte şurada yazmış olduğum ifadede de böyle e, matbu olarak yazdığımız kısımda da görebiliyoruz arkadaşlar. Dizilerin genel terimini işte şöyle kodlamış olacağız. Orada bir bir sanki sıfırdan üretiyormuş gibi yaptık gençler. Güzel oldu. Aynı şekilde arkadaşlar herhangi iki terimi birbirine bağlayabiliriz gençler. A N eşittir A R artı N eksi R çarpı K. Yani mesela gençler A sekiz ne eşittir? A üç artı A üçün üzerine kaç basamak gitmem lazım? beş basamak. beş K şeklinde yazabilirim. Mesela gençler A on yedi eşittir neye? A on artı kaç? yedi K şeklinde arkadaşlar terimleri birbirine bağlamak mümkündür arkadaşlar. Demek ki genel terimi ifade ederken diziler genel terimiyle bilinir ya. Şu şekilde ya da şu şekilde ne yapacağız? Olayı kurgulamış olacağız sevgili arkadaşlar. Şimdi akabinde ve detayında gençler aritmetik diziler aritmetik ve güzel bir şekil oluşturur. Ardışık sayılarda olduğu gibi zaten ardışık sayıların özel bir halidir.
A bir artı A dokuz, A iki artı A sekiz şeklinde, A üç artı A yedi şeklinde arkadaşlar bir kural ortaya koyabiliriz arkadaşlar. Bu da iki tane artı beştir. Gördüğünüz gibi indisleri toplamı eşit olan terimlerin toplamları birbirine eşittir. Yani bunu aslında aritmetik ortalama özelliği de diyebiliriz. Yani A bir ile A dokuzu toplayıp ikiye bölsem A beşi bulurum aslında, değil mi? Yani aritmetik bir ortalama tarzı var burada, değil mi gençler? A iki ile A sekizi toplayıp ikiye bölsem A beşi bulurum. Yani aritmetik ortalama özelliği. Aritmetik ortalama özelliği. Özelliği diyelim. Böyle bir isim verelim. Sevgili arkadaşlar. Şimdi bir başka yaklaşımımız ilk n terim toplamı dediğimizde ilk n terim toplamını S N olarak gösteriyoruz. N bölü iki A bir artı A N. Tamam mı gençler? Şöyle yazmış olduk. Demek ki birinci terimle son terimi, ilk n terim toplamını istiyoruz ya. Birinci terimle son terimi toplarsak aslında diğer bütün terimlerin toplamları da, değil mi? Mesela bir ile sondan birinci, iki ile sondan ikinci, üçüncü ile sondan üçüncü şeklinde arkadaşlar ne yapacak? Birbirine eşit olacak. Yani gençler S N dediğimizde A bir artı A iki artı A üç artı nokta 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 gidiyoruz gidiyoruz. En sonda ne var gençler? En sonda birkaç öncesine gelelim. A n eksi iki, A n eksi bir ve A n'e kadar gittik gençler. İşte burada işin püf noktası şu. A bir ile A n'in toplamı eşittir A iki ile A n eksi birin toplamına, A üç ile n eksi üçün toplamına şeklinde aslında ne oluyor gençler? Gördüğünüz gibi birinci terimle son terimin toplamı, ikinci ile sondan ikinci, üçüncü ile sondan üçüncünün toplamları hep birbirine eşit. Bu şekilde gruplar oluşturuyorum, değil mi? İkili gruplar oluşturuyorum. Bu ikili grupların sayısı aslında nedir? N bölü iki tanedir. Onun için n bölü iki ile çarpmış oluyoruz. Aritmetik diziler dengeli, güzel, hoş bir yaklaşımla karşımıza çıkıyor. Bunların hepsini örneklendireceğiz gençler. Evet, daha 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 da iyice pekiştireceğiz. Onlar bir giriş gibi oldu. Bir A N aritmetik dizisinde arkadaşlar A beşin evet burada on yedi olduğunu, A sekizin yirmi altı olduğunu vermişiz. A on beş dediğimiz bu sayımız acaba nedir diye sorduk gençler. A sekiz denen sayımız A beş artı kaç K? üç K şeklinde ahanda şöyle yazabiliriz gençler. Buradan K'yı yani ortak farkı bulacağım. A sekizin yirmi altı olduğunu vermiş. A beşin on yedi olduğunu vermiş. üç K'yı gördüm. Şunu şu tarafa atarsam dokuz. K sayısı kaç olur uzatmayalım gençler. üç olarak karşımıza çıkacaktır. K'nın üç olduğunu gördük ya. Artık buradan aradığımız her terimi bulabileceğimizi deklare edebiliyoruz. A on beş neye bağlı olsun gençler? İster A beşe bağla, ister A sekize bağla. Ne yazarsan yaz. Ben A sekize göre yazmak istiyorum. A sekiz artı kaç K? Aradaki farka bak. Şu fark bizim için önemli. yedi K. Yani demek ki A sekizin üzerine yedi basamak Yürürsem A on beşe varırım. A on beş denen bu terimimizi bulmaya çalışıyoruz. A sekizin yirmi altı olduğunu orada vermişiz. yedi kere üç, değil mi? K'nın da üç olduğunu, ortak farkın üç olduğunu biliyoruz. A on beş sayımızda gençler görüyorsunuz. yirmi bir, kırk altı ne olacak? yirmi altı daha kırk yedi olarak sonucu ifade etmiş olacağız sevgili arkadaşlar. Kolay bir soru. İşin felsefesini kavramak adına devam ediyoruz. Bir A N aritmetik dizisinde demiş A üç beş, A on bir yirmi bir olduğuna göre dizinin, evet dizinin ilk yirmi terim toplamı nedir diye arkadaşlar verilmiş oldu. İlk yirmi terim toplamını bulmak istiyorsak eğer ne yapacağız? Bizim neye ihtiyacımız var? Az önce görmüştük arkadaşlar. S yirmi dediğimiz şey neydi sevgili arkadaşlar? yirmi bölü iki değil mi? Şöyle yazdık. Çarpı A bir artı A yirmi. Değil mi? Şöyle bir kuralımız vardı gençler. Demek ki birinci terimle yirminci terimi bilirsem o ikisinin toplamı hep ne yapar arkadaşlar? İkinci ile on dokuzuncu. Üçüncü ile on sekizinci. Hep aynı sonucu vereceği için arkadaşlar bu şekilde ikili gruplar oluşturacağım. Kaç tane? on tane grup olacak ve bu on tane grubun sonucu bizi e, sonucu bulmamızı sağlayacak. A üç ile A on birin arasındaki ilişkiden hareketle K'yı bir bulalım. A on bir eşittir A üç artı kaç? sekiz K'yı yazdık. A on bir yirmi birmiş. Bu durumda sevgili arkadaşlar A üçün beş olduğunu gördük. sekiz K'yı yazıyoruz. Bunu bu tarafa atarsak arkadaşlar on altı eşittir sekiz K. K sayısı kaç olacak gençler? Ahanda iki. Demek ki K sayısının iki olduğunu gördük. Bizim neye ihtiyacımız var gençler? Hop hop hop. A bire ve A yirmiye ihtiyacımız varmış gençler. A bir sayısını bulabilmek için kimden hareket edelim gençler? A üçten hareket edersek A üç eşittir A bir artı iki K şeklinde yazabiliriz. Değil mi? Dolayısıyla arkadaşlar A üçün beş olduğunu biliyoruz. A biri bulmak istiyoruz. Şurası iki çarpı iki olarak karşımıza çıkıyor. A birin bir olduğunu gördük arkadaşlar. Çok güzel, çok hoş. Akabinde ve detayında arkadaşlar neye ihtiyacımız var? A yirmiye. A yirmiyi kime bağlı olarak bulsak bulsak mesela A on bire bağlı olarak bulalım. A on bir artı dokuz K şeklinde bunu yazabilmek mümkün. A yirmi dediğimiz sayımız A on birin kaç olduğunu, yirmi bir olduğunu biliyoruz. Artı dokuz çarpı ikiden bunu da gördük arkadaşlar. A yirmide kaç oldu gençler görüyorsunuz. yirmi bire kaç ekledik? on sekiz, otuz dokuz olarak görmüş olduk. Şimdi şu ifademizdeki on çarpı dedik. Şu parantezin içindeki ifademizin kaç olduğunu görüyoruz arkadaşlar. bir artı otuz dokuz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar on ile de kırkı çarparsak dört yüz sonucuna ulaşmış olacağız sevgili arkadaşlar. İşte bu şekilde ne yapıyoruz? Dizinin ilk yirmi terim toplamını bulmuş oluyoruz. Hem de maharet kazanıyoruz gençler. Bu şekilde işin özünü özetini kavrayacağız.
iki ve elli dört arasına diyor aritmetik dizi oluşturacak şekilde on iki terim yerleştiriliyor. Bu on dört terimli dizinin evet yedinci terimi kaçtır, genel terimi kaçtır diye arkadaşlar ne yaptık? İki soru sormuş olduk. Ne yapıyoruz gençler burada? ikiye kaçıncı terim? A bir diyeceğiz değil mi? A bir eşittir iki. Şu kaçıncı terim gençler? A on dört değil mi? on dört terimli bir dizi oluşacak. O zaman bu da on dördüncü terim olacak. Aradaki terimler kimler? İşte o yerleştirilen on iki terim olacak arkadaşlar. E, dolayısıyla biz burada ne yapıyoruz? on dört terimli bir dizi oluşturuyoruz. A on dördün A bir cinsinden yazılışına bakacak olursak arkadaşlar on üç K'yı şuraya yazdım. Şunun elli dört olduğunu, şunun da iki olduğunu görüyorum. Artı on üç çarpı K'yı yazdım. Bunu bu tarafa attım. elli iki K eşittir kaç geldi gençler? dört olarak karşımıza çıkmış oldu. Demek ki arkadaşlar K'yı dört olarak bulduk. Şimdi A yediyi bulur muyuz? Yani yedinci terimi bulur muyuz? Tabii ki buluruz. A yedi eşittir neye? A bir artı kaç? Gördüğünüz gibi aradaki farktan esinlenerek altı K diyebilmek mümkün arkadaşlar. A yedi eşittir. A bir sayısı kaç olacak gençler? iki olacak. altı çarpı kaç diyorum gençler şuraya? dört diyorum. A yedi sayısının yirmi altı olduğunu söylemek mümkündür sevgili arkadaşlar. Gelelim genel terimi bulmaya. Değil mi? Genel terim, diziler genel terimiyle bilinir. Genel terimi bulmak çok önemli. Neden? Genel kural, genel terim nedir? Buna bakmış olalım. Şimdi sevgili arkadaşlar bu dizinin genel terimini bulmak istiyorum. Neye göre bulabilirim? A bire göre, A iki neye göre bulursan bul. A N eşittir ne diyeceğiz arkadaşlar? A bir artı N eksi bir çarpı K değil mi? Genel terimimizin genel tarzı işte şu şekilde formülize edilebilir. A N eşittir. A bir neydi gençler? A bir iki idi. Artı N eksi bir çarpı K. K sayısı kaçtı? dörttü gençler. A N dizisinin genel terimini buluyorum. Evet, şöyle dağıtırsam dört N gelir. Şöyle dağıtırım eksi dört gelir. Artı iki ile kapışır. Eksi iki olarak karşımıza çıkar. İşte dizimizin genel terimi buymuş. Aa, bir şey dikkatinizi çekti mi gençler? Dizimiz aritmetik bir dizi. Genel terim şu. Ha, birinci dereceden değil mi? Doğrusal fonksiyon tarzında değil mi? Gördünüz mü gençler? Demek ki aritmetik diziler birinci dereceden bir fonksiyon, polinom tarzında da ifade edilebiliyor arkadaşlar. İşte bu dört ne? Ortak fark. Dikkatinizi çekti mi? Hani doğrusal fonksiyonda hani eğim diyorduk doğru denkleminde. Burada da dört olmuş oldu arkadaşlar. Ortak fark. Yani işin ritmi yani.
Sevgili arkadaşlar bir başka sorumuz A yedi ile A sekizin toplamı altmış olmak üzere aritmetik dizinin, evet ne diyor? İlk on dört terim toplamı kaçtır diyor arkadaşlar. S on dördü arıyorum gençler. Ne diyeceğim? on dört bölü iki diyeceğim. Ne ile neyi toplamam icap ediyor? A bir artı A on dört. Sevgili öğrenciler ne demiştik biz? İndisleri toplamı eşit olan terimlerin toplamları birbirine eşit. Yani A yedi ile A sekizin toplamı A bir ile A on dördün toplamına eşit midir gençler? Evet eşittir. Çünkü bunun indisler toplamı on beş, bunun indisler toplamı on beş. O zaman demek ki arkadaşlar şuraya ne yazabilmek mümkün? altmış yazabilmek mümkün. Şurası kaç oldu? yedi. yedi çarpı altmıştan kaçı buluyoruz gençler? Ahanda dört yüz yirmiyi yazıyoruz. Sevgili arkadaşlar bu şekilde ortaya çıktı. Sevgili öğrenciler bir başka sorumuz A bir, A iki, A üç toplamı on beş olduğuna göre diyor aritmetik dizide A birin karesi, A ikinin karesi, A üçün karesi eşittir yüz yedi ise A N nedir? Yani bu dizinin genel terimini sormuş oluyoruz. Bu dizi azalan bir diziymiş. Demek ki bir ikilem var burada. Bu ikilemi de çözmek boynumuzun borcu olsun gençler. Ne yapıyoruz şimdi? A bir artı A iki artı A üçü üçe bölsem, hani aritmetik dizilerde aritmetik ortalama özelliği vardır ya, bunu üçe bölsem en ortadaki terimi yani A ikiyi bulurum değil mi gençler? En ortadaki, çünkü aritmetik diziler dengelidir, düzenlidir değil mi? Ritmiktir. Dolayısıyla arkadaşlar ne olacak? on beş bölü üçten beşi gördüm. Ortadaki terimin beşi olduğunu görmüş olduk arkadaşlar. İkinci terimi biliyoruz. Artık şu ifadeye yürüyelim. Biraz da pratikten yürüyelim gençler. Nasıl bir şeyler olsun istiyoruz. A ikinin beş olduğunu biliyoruz. Bu nedir? A bir nedir arkadaşlar? Şimdi bu terim e, aritmetik dizilerde bir ortak fark vardı değil mi? Demek ki e, A iki beş ise A bir beş eksi K'dır. A iki de beş artı K'dır gibi bir şey yapsak olmaz mı? Olur gençler. Çünkü K K K diye gidiyor arkadaşlar. O zaman A bir için ne diyorum? beş eksi K diyorum arkadaşlar karesi. Artı beşin karesi. Artı beş artı K'nın karesi. Yani ortadaki terimin K eksiği birinci terim, K fazlası da üçüncü terim olmayı hak ediyor gençler. Olayın mantığı bu. Zaten hemen biraz dikkatli bakarsanız görürsün. Şurada bir tam kare var gençler. yirmi beş eksi on K artı K kareyi yazdım. Şuradan ne geldi gençler? yirmi beş geldi. Artı şurada ne var? yirmi beş var. Artı on K var. Artı K kareyi yazdık arkadaşlar. Eşittir diyoruz. Evet yüz yedi.
Gördüğünüz gibi eksi on K artı on K'yı götürsün. Gram üzüldük mü üzülmedik. iki K kare kaldı gençler burada. Şu, şu, şu yetmiş beş at öbür tarafa. yüz yediden yetmiş beşi çıkarırsam otuz iki olur gençler. Evet, K kare ne oldu gençler? K kare eşittir on altı. Bu ne demek? K sayısı ya dörttür ya da K sayısı eksi dörttür. Ha, demek ki artanlık azalanlık derken buna göre söylemiş oldu. K sayısına dört dersek arkadaşlar, K sayısına dört dersek bu sefer ne olur gençler? Bu bir olur, bu beş olur değil mi? Bu da dokuz olur. Halbuki K'ya eksi dört dersek gençler buradan ne olacak? Birinci terimimiz değil mi? Görüyoruz arkadaşlar. Birinci terimimiz beş eksi K kıvamında yazmıştık ya. Oradan ne geliyor gençler? dokuz. Bir sonraki terimimiz kaç? beş. Bir sonraki ne olacak arkadaşlar? Bu dizinin ilk üç terimini resmetmeye çalışıyorum. bir oluyor falan filan arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Böyle böyle devam ediyor olabilir gençler. Şimdi bu dizinin genel terimini yazmak istiyorum sayın seyirciler. Evet. Ne yapacağız? Bu terimleri bulmaya çalışacağız. Kimi biliyoruz? A ikiyi biliyoruz. Ortak farkında dört, eksi dört olduğunu gördük. Pardon. O zaman A N dedik. A N eşittir. Evet. A bire göre yazabiliriz ya da A üçe göre, A bire göre yazalım. A bir artı N eksi bir çarpı K. Değil mi? Şöyle yazmış olalım gençler. Şu şekilde ifade etmiş olduk. A N eşittir. A bir ne oldu gençler? dokuz oldu. dokuz artı N eksi bir çarpı kaç? Gençler eksi dört. Eksi dört ile bunu ne yapacağız? Çarpacağız. Çarparsak ne olur gençler? A N eşittir dokuz. Şu eksi dördü dağıtırsam eksi dört n. Şunu da şunu çarparsam kaç oldu gençler? dört oldu. Değil mi? Şöyle dağılma özelliğini uyguladım gençler. A N genel terimimiz nasıl ortaya çıkacak? on üç eksi dört n olarak karşımıza çıkacak sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi azalan bir dizi ya. Yani doğrusal bir fonksiyon gibi düşünürsek ya da doğru denklemi gibi düşünürsek eğim negatif oldu. Evet. Bu şekilde arkadaşlar dizimizin genel terimini tespit etmiş oluyoruz. Genel terimi bulma meselesinde böyle bir iki soruda görmüş oluyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, bir Ö S Y M sorusuyla sizleri yüzleştirelim istedik. Terimleri birbirinden fark, farklı ve ortak farkı R olan bir A N aritmetik dizisinde A bir üç R ise demiş. Şöyle bir şeyler yazmış. E, arkadaşlar A bir üç R ise A iki nedir A iki? dört R dediğinizi duyar gibiyim. A üç nedir gençler? beş R. Hep R R ekleyerek gideceğiz değil mi? Ortak fark R demiş ya. A dört nedir gençler? İşte altı R. A beş nedir gençler? İşte yedi R. Hani dizinin mantığını görelim. A altı eşittir neye? sekiz R sevgili arkadaşlar. Hani böyle uzatmaya da gerek yok ama hani ilk başlarda işi kavrayalım diye gördük. Şuradan yürürsek gençler. A altı dediğimiz şey neymiş? sekiz R'ymiş. sekiz R eşittir. A iki neymiş gençler? dört R'ymiş. A dört neydi gençler? altı R olarak karşımıza çıkmış oldu.
R'nin sıfır olma şansı var mı? Yok gençler. R sıfır olursa terimler birbirinden farklı olmaz. Ortak fark sıfır olduğu için bütün terimler birbirine eşit olur. O zaman şöyle sadeleştiriyoruz. Hani denklem çözerken arkadaşlar hani sadeleştirme yapmak risktir ya, o bakımdan. Dolayısıyla bir bölü üç eşittir ne olacak? Görüyorsunuz R olacak. R sayısının bir bölü üç olduğunu gördük. A on nedir diye sormuş. A on nedir gençler? A onu ne cinsinden yazalım? A onun ne olduğunu söyleyebiliriz. Ha, şu düzene göre arkadaşlar. Kaç olur? on iki R olarak karşımıza çıkar değil mi gençler? Yani indisle katsayı arasındaki ilişkiye bakın değil mi? İki farklı bir düzen. on iki çarpı kaç olacak? bir bölü üç. Buradan da kaç? dördü tespit etmiş oluyoruz gençler. Gördüğünüz gibi A N dizisinde A onu bulmuş olduk. dört. Evet sevgili arkadaşlar, yine bir Ö S Y M sorusunu gündeme almışız. A N bir aritmetik dizi olmak üzere demiş. A on artı A yedi altı, A dokuz eksi A altı bir eşitliğine göre demiş. A bir nedir diye soruyor. Hemen şuradan yürümek geliyor içimden gençler. A dokuz ile A altının farkı kaç? Ortak farka K diyelim. K ortak fark değil mi? Ortak fark olsun gençler. O zaman bu aradaki fark nedir arkadaşlar? üç K mıdır? üç K eşittir bir. K sayısı kaç olacak gençler? bir bölü üç olacak. Gördüğünüz gibi ortak farkın bir bölü üç olduğunu gördük. A biri soruyor bize. Şu yukarıdaki ifadeden hareketle arkadaşlar şu nedir? A bir artı kaç? dokuz K. Şu nedir gençler? A bir artı kaç? altı K eşittir altı demiş. Şunun değeri nedir gençler? K yerine bir bölü üç yazarsam üç olur. Şunun değeri ne olur gençler? iki olur gençler. iki tane A bir gördüm. iki tane A birin toplamı. Şurası kaç oldu gençler? üçtü. iki, beş. Öbür tarafa attık. bir oldu. Buradan A bir sayısının ahanda bir bölü iki olduğunu görmek mümkündür. Sevgili arkadaşlar şöyle işaretleyelim. Olsun bitsin. Evet. Aritmetik diziler zevklidir, güzeldir, hoştur. İlk n terim toplamı S N üç n kare artı altı n olan bir aritmetik A N dizisinde A dört, A beş ve A altının toplamı nedir diyor arkadaşlar. Ne yapalım biz burada? S altıya bakalım. S altı ne demek arkadaşlarım? altıya kadar terimlerin toplamı A bir artı A iki artı A üç artı A dört artı A beş artı A altı demektir gençler. Ki bunun sonucu neymiş arkadaşlar? S altı neymiş? üç çarpı n kare değil mi? üç çarpı altının karesi artı altı çarpı altıyı yazdık gençler. Buradan ne geldi gördüğünüz gibi o otuz altı, üç, yüz sekiz, yüz kırk dört. Evet, şöyle görmüş olduk. S üç nedir gençler? S üç. S üçü yazıyor. Niye S üçü yazıyorum? Çünkü A dört, A beş, A altı. S üç demek A bir artı A iki artı A üç eşittir. S üçün de sonucunu bulalım ki ikisini kıyaslarsak yakalarız gençler. üç yazıyorsa burada, burada üç yazıyorsa burada da neymiş? üç çarpı üçün karesi artı altı çarpı üç olarak yazdık. Burası kaç oldu arkadaşlar? yirmi yedi, on sekiz, kırk beş. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar aradaki fark S altının S üçten farkı yüz kırk dört eksi kırk beş kaç olacak? doksan dokuz. İşte bu bizim aradığımız sonuçtur gençler. Çünkü S altının S üçten farkı işte şu üç terim olur. O da doksan dokuzmuş.